<laughs>
Ankara'da
Şimdi çok mantıklı bir şey yapacağım.
Saygıları
A, B,
yaptılar. Masuptan itfaiye yollamadılar.
M, ol,
Akben devlet olsa
mutlu,
Yemeğim nerede? Yok da onu da ya.
ol. Hadi ya, git şöyle git.
o ya da
Ha! Dilara, ses çıkarmayın be.
Ses çıkaralım kardeş.
Ses çıkarmayın. Neyse arkadaşlar, işte yeni güncelleme bu şekilde. Ses çıkardıkları için özür dilerim.
Aynen.
Ve yeni kıyafetler geldi. Şimdi ben bunu kiralayacağım. Ve bug'ımı uygulayacağım arkadaşlar. Bu bug'ı siz de kullanabilirsiniz. İlk önce kiralıyoruz.
Her şeyin başı iletişim. Bir çocuk için dünyayı anlamanın ve kendini ifade etmenin ilk yolu iletişim kurmaktır.
İsteyenler bunu alabilir ama tabii ki de reklam yapmak için değil arkadaşlar. Sadece alabilirsiniz isterseniz, yani alabilirsiniz de yükleyebilirsiniz.
Bu nedenle modern eğitim uygulamaları öncelikle çocuğun iletişim becerilerini arttırmaya yönelmelidirler.
Ama sonradan para istiyor herhalde. Çünkü ben eskiden yüklemiştim hatırlıyorsam. Evet, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Neyse ki bugün artık Buddy.ai var. Çocukların yapay zekalı bir robot ile konuşmalarını sağlayan bir uygulama.
Şimdi bug'ımı uyguluyorum arkadaşlar. Ses çıkardıkları için çok özür dilerim. İşte böyle arkadaşlar kıyafet. Ama ben bu kıyafeti kullanmak istiyorum daha fazla diyenler varsa benim bug'ımı kullanabilir. Bu bug'ı ben yaptım kesinlikle. Benden sonra yapanlar, benden sonra yapanlar.
Ya Elif sus. Sus.
Yani bilmiyorum. Asıl sen sus Dilara.
Videoyu beğenmeyi unutmayın da. Unutma.
Yemekten çıkın.
Sus sus.
A day in the life of a fashion icon. 10 o'clock, beauty sleep, completed it. 12:15, the mannequin can't keep up. 16 o'clock, accessorize, then accessorize again. 19:30.
Arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Bir tane yapacağım. Sadece bir tane. Oldu mu? Ya PKX'den çıktım. Nefret ediyorum bundan arkadaşlar ya.
Bakın bu kız tanış.
Neyse girelim.
Size isterse burada.
Defne sessiz olur musun? Ses çıkarmayın.
3, 2, 1.
Evet.
Ben Defne o tabakları.
Şimdi.
Neden Defne neden vermiyorsun?
Ya sessiz olun.
Evladım. Ama bende bir tane var.
Bak şimdi.
Sessiz olun.
Sessiz olmanıza gerek yok. İstediğinizi yapın.
Neyse arkadaşlar. Şimdi.
Ya.
Konuşabilirsiniz. Ne oldu Defne?
Şöyle 30 bin lira bu da arkadaşlar. Böyle şeyleri yakalayabilirsiniz.
Tabağın mı yok?
Bir tane var benim.
Ya bir susun.
Bir tane ver ona.
Bir şey çekmeye çalışıyorum şurada değil mi?
Bir şey olmaz Elif, sen ne yapacaksın Allah Allah.
Allah'ım ya.
Siz çocukuz, siz ablasınız.
Sonra yavaş yavaş makyajını çıkarmaya başlıyor. Aniden taksici arıyor ve yanlış taksiye bindiğini fark ediyor. Panikle inmek istediğini söylüyor.
Ne?
Ama çocuk sakin.
Burada Tom var arkadaşlar.
Satışa çıkarız, dondurma alırız.
Ben satışa çıkmayacağım.
Çık demedik sana.
Tamam mı? Önce takma kirpikleri ve fondöteni
Ya bir ses çıkarmayın dedik değil mi ya?
Suyu yüzüne dikkatlice döküyor ve tarıyor. Makyajını güzel ve parlak görünüyor.
Çıkmayacağım.
Ardından dudaklarına renklendirici sürüyor.
Bana ne?
Çocuğa veda ediyor.
Emi yemesin zaten.
Ama aniden çocuk ona yaklaşıp
Hemen şöyle burada güneşlenebilirsiniz.
Derya, birisi benim imzamı istiyor.
Bu kız tanışacağı erkeği şaşırtmak için hafif makyaj yapıyor.
Ya biz...
Ancak annesi mesaj